Erdoğan açıklamasında vergi ve ceza affının kimleri ne ölçüde ve ne zamandan itibaren kapsadığını dile getirdi. Sınırları çizilen vergi ve ceza affını Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle özetledi. Tüm bu borçlara belirli oranla güncelleme ve taksit imkanı getiriyoruz. Davalı vergi ve prim dosyaları da bu kapsamda olacak. Vergi dairelerine otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiden önce iki bin lirayı aşmayan borcu olan vatandaşlarımızın cezalarının tahsilinden vazgeçiyoruz. Yükseköğrenim kredisi, endeks dışındaki borcun da yeniden yapılandırılarak taksitle ödenmesini mümkün hale getiriyoruz. Kamu alacaklarına düzenleme, vatandaşlarımızın ve şirketlerimizin vergi ve prim yükümlülükleri başta olmak üzere borçlarının cezalarını kaldırıyoruz, sürücülerimizin alkol, uyuşturucu, ölümlü ve yaralamalı kaza, drift ve aday sürücülük halleri dışındaki ihlallerden kaynaklanan ceza puanlarını siliyoruz, yaklaşık iki virgül beş milyon sürücünün ceza puanı silinecek ve bu sebeple geri alınan on bine yakın ehliyetin iadesi sağlanacak.